Yo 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 arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Daha öncesinde bir market yapısı videosu paylaşmıştım. Bunun üzerine şimdi bugün biraz daha ekleme yapacağız. Birlikte interaktif bir şekilde ilerleyeceğiz arkadaşlar. Tekrardan hoş geldiniz. <clears throat> Bu videoda S B S bu e, S B S'i ileride anlatırım. Sadece market yapısının üzerine bir Fibonacci ekleyeceğiz ve ondan sonrasında win rate'lerimizi e, güzelleştirmeye çalışacağız. Bu arada birazdan anlatacağım strateji arkadaşlar yüzde seksen beş, yüzde doksanlara varan bir win rate kazanma oranına sahip bir strateji. Bu yüzden önemli ve kritik yerleri not almanızı ve iyice dinlemenizi istiyorum arkadaşlar. Zaman kaybetmeden geçelim. S B S Fibo. Nedir bu S B S Fibo? Aslında biz bir market dönüşünden sonra bir Fibonacci atarız. Bu e, düzeltme seviyelerinden biz işleme dahil oluruz. Ancak her işte böyle reversal yakalayamadık, yakalayamadığımız zamanlarda da bunu kullanabiliriz aynı şekilde arkadaşlar. Çünkü bu yüzde seksen beş, yüzde doksan bir win rate'e sahip. Neden derseniz, çünkü biz yüzde altmış iki seviyesinde giriyoruz. Yani bir düzeltme seviyesinde giriyoruz ve yüzde yirmi üç nokta altmış seviyesine çıkıyoruz arkadaşlar. Bu bize ne sağlıyor? Öncelikle bu işte uçtum kaçtım, beş aldım, on aldım, yüz aldım gibi bir sistem değil. Bu sadece birebir. Belki de size uygun olmayan bir strateji ama sadece birebir kazandıran bir sistem. Yani bir riske edeceksiniz, bir kazanacaksınız arkadaşlar. Bu belki de psikolojinize uymayan bir sistem olabilir ama win rate'i çok yüksek. Yani yüzde seksen beş, yüzde doksanlara varan bir kazanma oranı var arkadaşlar. Bu yüzden benim önemsediğim ve daha öncesinde de kullandığım bir stratejiydi. Bu yüzden market yapısından hemen sonra bu Fibonacci düzeltmesini paylaşmak istedim. Bundan sonra da S B S'e geçeriz ve ondan sonra da I C T terimleri, işte likidite, F V G, I F V G falan filan onlara gireriz. Ancak öncelikle önemli ve kritik nokta bu sistemin yüzde seksen beş, yüzde doksan bir win rate oranına sahip olması. Ama bu nerede? Büyük zaman diliminde, yani üç dakikada, beş dakikada, bir dakikada çok fazla denerseniz çok fazla e, efektif olarak kullanılmayabilir. Ancak en az bir saatlik zaman diliminden bakarsanız arkadaşlar yüzde seksen beş, yüzde doksan bir e, kazanma oranına sahip olabilirsiniz. Şimdi ne yapacağız? Kurallarımız en az bir saatlik zaman diliminden bakılacak. En az bir saat zaman diliminden bakarsanız daha rahat, daha relax ve daha hızlı sonuçlara ulaşırsınız arkadaşlar. Çünkü yan yattı, çamura battı işleri çok fazla olmaz büyük zaman dilimlerinde. En az bir saatlik bakarsanız tabii ki. Şimdi bununla birlikte yükseliş için dipten Tepeye, yani şuradan birazdan onu bahsedeceğim. Dipten tepeye bir Fibo çekildiğinde yüzde altı yüz on sekiz, yüzde altmış iki de diyebilirsiniz. Seviyelerinden buy limit, limit atabilirsiniz arkadaşlar. Buralarda gireceksiniz, buralarda çıkacaksınız. Yani siz işlem başında dahi olmasanız da aynı şekilde bu işlemi, bu stratejiyi uygulayabilirsiniz. Pozisyonun tamamı da yüzde yirmi üç nokta altmış seviyesinde kapatılacak. Bu kadar arkadaşlar. Yapıp yapabileceğiniz her şey bu kadar. Düşüş için ise tepeden Fibo'ya, tepeden Fibo çekildiğinde yüzde altı yüz on sekiz altmış iki seviyelerinde sell, sell limit atılacak. Pozisyonun tamamı yüzde yirmi üç nokta altmış seviyesinde kapatılacak arkadaşlar. S P S Fibo bu şekilde. Şimdi ne yapıyoruz? Arkadaşlar daha önceki market, e, yapısı videomuzda anlattığımız gibi burada fiyat geliyor. Burada bir tepe oluşturuyor. Düzeltme yapıyor ve bu tepeyi kırdığı gibi burası ne oluyor? Yeni bir tepe oluyor. Biz ne dedik? Her yeni tepe gerçekleştiğinde arkadaşlar biz düzeltmeden işleme dahil olacağız. Bunu yaparken de bazen ya da yüzde elli yüzde altmış ihtimalle diyeyim, fiyat yeni bir tepe yapamaz. Yeni bir tepe yapamadığı gibi genellikle bu stratejinin kazandırma olasılığının yüksek olma durumu buradan kaynaklı. Genellikle yüzde yirmi üç nokta altmış seviyelerinden bir swing failure, yani başarısız bir swing yaparak market aşağıya doğru kayar. Siz burada bile para kazanırsınız. Önemli olan da bu. Normalde bizim işte yeni tepe gerçekleştirdiğinde bizim hedefimiz neydi? Bu tepenin alınması, yani bu tepeyi hedefliyorduk biz. Ancak bazen istediğimiz gibi gitmeyebilir trade şartları ve biz yirmi üç nokta altmışta paramızı cebimize koyar ve kar cebe yakışır deyip birebir oranında kazanma oranımızla birlikte kazancımızı sabitler ve güvene alırız arkadaşlar. Önemli olan bu. Yani yüzde altmış iki seviyesinde limit de atabilirsiniz. Limit atmanızı çok önermem. Ee, ama limit de atabilirsiniz. altmış iki seviyesinden gireceğiz. yirmi üç nokta altmış seviyesinden çıkacağız. Ha, buradan biraz daha aşağıya sarkabilir. Sarkacaktır. Olabilir. E, trade şartları normaldir. Hiç sorun yok. Sizi stop etmediği sürece, ki geniş aralığımız da var. Bu yüzden e, bunu bu şekilde kullanıyoruz arkadaşlar. yirmi üç nokta altmış. Ha, bu arada bu stratejiyi de yani gidip düşüş piyasasında kullanmıyoruz. Yine aynı şekilde yeni bir, burada gösterdiğim gibi yeni bir tepe. Buradan hacimli bir şekilde yeni bir tepe yapılıyor ve ondan sonrasında en kötü, yani hiç işte bunu kaçırdım diyeceğinizi atarsanız buraya limit emir. Burada da işte T P S L yazarsanız bakarsınız rahatınıza. Olay bu kadar arkadaşlar. Şimdi bunun uygulaması Şimdi ne yapıyoruz burada? Geldi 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 fiyat. Yeni bir dip yaptı, tepe yaptı. Dip yaptı. Şurada pardon. Şu, şurada bir daha tepe yap, dip yaptı. Tepe yaptı. En son burada market kırıldı. Şuradan şu kırıldı ve ondan sonrasında biz altmış iki seviyesine bir limit attık arkadaşlar. Biraz dolanabilir. Onda sorun yok. yirmi üç nokta altmışta da işlemden çıktık arkadaşlar. Mevzumuz bu kadar. Normalde tabii ki yani şunu da yapabilirsiniz. yüzde yirmi üç nokta altmış seviyesinde yüzde seksen, yüzde doksanını boşaltıp malın ya da pozisyonun, işlemin yüzde doksanını boşalttığınızda girişinize şey, e, stopunuzu girişe çekip daha yüksek hedefleri de hedefleyebilirsiniz. Bu da ayrıca kullanabileceğiniz bir e, strateji olarak aklınızda bulunsun. Yükseliş için bu şekildeydi arkadaşlar. Ne oldu? Marketim yukarı kırdı. Hacimli bir şekilde altmış iki seviyesinden maliyetlendi. Düşüş için ise geliyor fiyat düştü. Ondan sonra tekrar düştü. Ondan sonra biz altmış iki seviyesinde tekrardan bir limit emir veya piyasa şartlarına göre bakarsınız. Bir, buradan tekrar bir emir giriyoruz ve yirmi üç nokta altıya kadar. Dediğim gibi yani burada yüzde seksen yüzde doksanını boşaltıp devam edebilirsiniz yolunuza. Ama e, yani burada pozisyonun çoğunluğunu boşaltırsanız daha rahat edersiniz arkadaşlar. Bunu zaten şimdi e, şeylerine gireceğiz. Uygulamasına gireceğiz. Benle kalın. Şimdi tekrardan birlikteyiz arkadaşlar. Alman endeksindeyiz. Ve daha önce ne yapıyorduk? Şuradan çizgi grafiği veya çizgi grafiğini salladık. Mum grafiğinde artık yön bulacağız ve az önce bahsettiğimiz yüzde yirmi üç nokta altı ve yüzde altmış bir nokta sekiz. Şuradan ha, bu değişmiş. Golden Fibo yapalım. Heh. Şunların şeylerinde, level'larında. Arkadaşlar Fibo'yu şuradan hatta baştan göstereyim. Buradan Fibonacci Retracement ya da Fibonacci düzeltmesi açtınız. Bu sizde ilk başta farklı gözükecektir. Ayarlarımız bu. sıfır, bir, iki yüz otuz altı ve altmış iki. Hepsi bu kadar. Bunu dipten tepeye, tepten, tepeden dibe çekeceğiz arkadaşlar. Şimdi önceki dersimizden, daha doğrusu önceki videomuzdan market yapısıyla devam edelim. Buradan başlayalım. Dipten tepeye düzeltme, dip, şey pardon tepe, düzeltme, tepe, düzeltme, tepe, düzeltme. Şuraya alayım.
Ve tepe. Burası artık yeni bir A T H seviyesi, yani en yüksek seviye artık burası. Ve hızlı ve hacimli bir şekilde kırılış. Buradan ne bakacağız artık arkadaşlar? Şöyle bir Fibonacci atacağız. altmış iki seviyelerine geldiyse shortlayacağız. Gelmemiş. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Geldim. Buraları almıyorum. Dip, düzeltme, dip, düzeltme, dip. Burayı da almayayım, hadi şurayı alayım. Şimdi ne oldu? Arkadaşlar dip, dip seviyemiz kırıldı. Market burada tekrardan bir yukarı gitmedi. Sonra tekrar kırıldı. Ve bizim burada marketimiz kırıldı yukarıya doğru. Buradan sonra zaten biz ne bakacağız? Bir yükseliş hareketi bakacağız. Şimdi dipten tepeye attığımızda arkadaşlar, şunu da biraz uzatayım şöyle. Dipten tepeye uzattığımızda artık buralarda biz alıcı olacağız. Buraya limit emir atabilirsiniz. Bakın zaten yüzde yirmi üç nokta altmış geldi tık. Bir daha bir belki de buradan fiyat geri dönebilirdi ama dönmemiş, daha da yukarıya gitmiş. Bu neredeyse yani algoritmik sayı olduğunu düşünüyorum. Bakın zaten yine aynı yerlerden tekrardan bir hareketini yapmış. Sonra devam ediyoruz. İşte dip, düzeltme, e, tepe, düzeltme, tepe, düzeltme. Devam ediyoruz. Tepe, düzeltme. Burada heh, şimdi arkadaşlar bahsetmek istediğim şey bu. Yani her zaman bir fiyat yukarı gidecek diye bir şey yok. Ama bizim yaptığımız şey ne? Buradan yüzde altmış iki seviyesinden biz girsek yüzde yirmi üç nokta altmışta çıkacağız. Yeni bir tepe yapmasına gerek yok. Biz birebirimizi aldık. Kar cebe yakışır. Garanti para. Bize tamam dedik. Ondan sonra cebe koyduk. Bu kadar. Ve ondan sonra bu da bir ekstra konfirmasyondur bu arada. Eğer ki fiyat yüzde yirmi üç nokta altmışın üzerinde çok fazla kalamazsa biz düşüş bir yap-, düşüş yapısı bekleyebiliriz arkadaşlar. Şimdi buradan artık ne oldu? Burası da kırıldı. Ve ondan sonra burası da kırıldı. Tamam. İki tarafta kırıldığına göre ne oldu? Bakın arkadaşlar şimdi yani şuradan, gerçi burası çok şey değil. Burayı almaya da gerek yok. Şöyle bir şey alabiliriz yani. Şuradan şuradan şöyle alabiliriz. Dip, tepeden dibe.
Aldık. yüzde altmış iki seviyelerinden buralardan artık işleme dahil olacağız arkadaşlar. Ve ondan sonra yirmi üç nokta altmışa kadar tutabiliriz. Neyse, devam ediyoruz. Bunları genelde e, coinlerde daha fazla karşımıza çıkacak. Birazdan ona da gireriz. Devam ediyoruz. Dip, tepe, dip, tepe derken ne oluyor? Burada yeni bir dip, yeni bir dip ve ondan sonra bakın hızlı, hacimli bir şekilde bu yukarı doğru bir hareket. <clears throat> Ne bekliyoruz? Burası kırıldığına göre, burası dibimiz şurada. Kırıldığına göre ne yapacağız? Bir dipten tepeye bir Fibonacci çekeceğiz. Ve arkadaşlar buradan limit emir de atabilirsiniz. Normal e, emirle de girebilirsiniz. Buradan giriyoruz. yirmi üç nokta altmış seviyesinden çıkıyoruz arkadaşlar. Olayımız, mantığımız bu kadar. Ha, burada da niye ne oldu derseniz de bazen büyük zaman dilimlerine tabii ki ya bu bir saatlikte alıştırma olsun diye çizdiğimiz grafikler. Şimdi dört saatliğe gelelim. dört saatlikte bakın ne olmuş. Bunların hepsini sildik. Ya da günlükte miyiz şu anda? Haftalığa gelelim. Neyse dört saatliğe gidelim arkadaşlar. Şöyle daha net göstereyim. Şimdi burada ne yapıyorduk biz? Dipten tepeye bir Fibonacci çekiyorduk değil mi? Yani bunu bir saatlikte ne yapıyorsanız dört saatlikte de aynısını yapacaksınız. Tam olarak altmış iki seviyesine gelmemiş. altmış iki seviyesine gelmediği gibi buradan artık dönmüş. Bundan artık ne bekleyeceğiz? Şuranın, şuraların artık kırılmasını bekleyebiliriz arkadaşlar. Çünkü yirmi üç nokta altmışın üzerinde bir kapanış yok. Bu ne demek? Buralar alınacaktır arkadaşlar. Bu şekilde bir trend analizi yapabilirsiniz. Bunu nerede yapabiliriz? B T C U S D T'de yapabiliriz. Daha öncesinde bunu yapmıştık tabii ki ama tekrardan gerçekleştirelim. Bir girelim tekrardan. Şimdi biraz uzun video olacak ama olayı iyi anlayabilmenizi istiyorum. Çünkü bunun üzerine çok daha fazla ekleme yapacağız. Ne yapıyoruz? Şimdi birincisi şurası A T H'ımız arkadaşlar. Şurası. Şöyle çizeyim. A T H'da zaten ne beklersiniz? Yani en yüksek seviyede, en yüksek zirvede satmayı beklersiniz. Bu yüzden satarken bile bakın arkadaşlar en yüksek, daha doğrusu şöyle çizeyim. Şimdi şuradan devam ediyorum. Yüksek, düşük, yüksek, düşük, yüksek, düşük, yüksek, düşük, yüksek ve burada fiyat. Şimdi buradan şöyle zaten şöyle bir şuradan da anlayabiliriz. Şimdi burada ne bekliyoruz? Tekrardan bir yüksek olduğu için arkadaşlar yeni bir seviye kırıldığı için buradan buraya bir Fibonacci atıyoruz.
Ve yirmi üç nokta altmışta çıkıyoruz. Olayın mantığı bu. Yani daha doğrusu win rate'i yüksek olmasının, kazanma oranının yüksek olmasının sebebi bu arkadaşlar. Trend dönerken bile size para kazandırır. Yani bakın neredeyse zaten yüzde bu seviyelerden artık geri dönmüş yani. Burada girdiniz ha biraz e, action yaşatabilir ama buradan siz şeyi aldınız çıktınız arkadaşlar. E, malı aldınız çıktınız. Sonra ne yapıyoruz? Burası tabii ki ne oluyor arkadaşlar? Kırılıyor. Şuradan kırılıyor. Kırıldıktan sonra, daha doğrusu şununla çiziyorduk. Özür dilerim. Şununla, şuradan kırıldıktan sonra arkadaşlar ne, ne bakacaksınız? Büyük zaman diliminde. Burası en tepe olduğu için buradan buraya bir satış işlemi kovalayacağız arkadaşlar. Ve ondan sonrasında tekrardan fiyat zaten o şekilde devam ediyor. Şimdi devam ediyoruz. Hadi neyse buradan devam edelim. Ee, ne oluyor? Buradan geliyor fiyat buraya kadar. Hala düşüş piyasasında olduğumuz için ne yapıyoruz? Yüksekten dibe Fibonacci çekiyoruz ve buralarda maliyetleniyoruz. Buralarda maliyetlendikten sonra bakın yirmi üç nokta altmış seviyesi. Tık geliyor. Hiç yormadan yani. Sonra fiyat devam ediyor. Buralarda takılıyor. Takılabilir. Buralarda da var da yani şu şurası da bir okey de. Bunları es geçiyorum. Buradan aşağı iniyoruz artık. Geldim. Dip, tepe, dip, tepe, dip ve tepe. Şimdi bundan sonra ne bekleyeceğiz arkadaşlar? Şuradan hemen hide deyip gizle diyebilirsiniz. Grafiği gizledik. Ne yapacağız? Bakın tık, fiyat döndü. Hızlı, enerjik ve sert. Severiz. Bundan sonra da biz ne yapacağız? Geldik. Şuradan şuraya bir Fibonacci attık. Bakın arkadaşlar. Daha doğrusu şöyle biraz daha milimetrik atalım. Bakın. Yükselişe gidemedi ama gidemediği gibi bir de size güzel bir kazanç fırsatı sundu. Ve ayrıca burada tekrardan bir iç dalga şey var ama yani bunu da şöyle göstereyim. Şöyle geldik, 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 geldik. Bum, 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 bum. Burada ne var arkadaşlar? Şöyle şuradan başlayıp şuraya bir düzeltme çektiğinizde bakın altmış iki seviyesine geldi ve yirmi üç nokta altmıştan döndü.
Ve ondan sonrasında zaten piyasa yamuluyor arkadaşlar. Yani yirmi üç nokta altmış üzerine atamazsak, kalamazsak bizim için ee, nedir? Aktif bir şekilde trend takibi olmaz arkadaşlar. Şimdi en son ne olmuş? Şöyle ki geldik, tamam. Burada tabi burada şey de var. Şu hareket de var ama onu almayacağım. Devam ediyoruz. Geldik, geldik. En son dibimiz burası. Sonra higher low'umuz burası, lower high'ımız burası ve market kırıldı. Görüyor muyuz arkadaşlar? Şimdi şöyle gizleyeyim. Bu. Burada kırdım. Burada kırdıktan sonra ne bekliyorum? Buradan şurası mı? Şuraya bir Fibonacci attım. Bakın döndüğü yer aa, tam buradan dönmemiş. Bakalım şöyle bir tam yok, tam buradan dönmemiş. Özür dilerim. Bu fake bir sinyalmiş. Neyse, burada kaçırdık diyelim. Okey, olabilir. Burada kaçırdık. Geldim. Buradan tekrar bir tepe yaptım. Tekrar bir tepe yaptığım için ne yapacağım? Artık yeni bir düzeltme seviyesi bakacağım. Çünkü e, şurada şuradaki marketi kırdım. Yani buradaki tepeyi tekrar kırdığım için artık buradan sonra bir düzeltme hareketi bakacağım. Ve buradan artık bir yükseliş daha başlıyor arkadaşlar. Birebir. Bir riske edip bir kazanacaksınız ama yüzde yetmiş, yüzde seksen, yüzde doksan garantiyle kazanacaksınız arkadaşlar. Bu yüzden önemli, güzel bir şekilde paranızı katlayacaksınız. Şimdi burada da ne oldu? Bakın şimdi basit, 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 basit her şeyi basite indirge, indirgeyebilirsek daha verimli, daha efektif olacak. Şimdi arkadaşlar buna günlükte baktığımızda bakın burada ne var? Sadece tek bir hareket var değil mi? Ya işte şuradan geldi, şunu yaptı. Bunu yaptığı için bakın burada ne oldu? Oo, altmış iki seviyesinden tekrardan bir satış yedi. Burada ne burada ne görüyoruz ayrıca? Daha net konuşalım. Şu şekilde.
Şu şekilde şunu da çizelim. Tepe, düzeltme. Bunları çok çizmeyeceğim. Bunu da tepe, düzeltme, tepe ve burası. Ondan sonra burası. Şurayı çizdim. Şimdi burada marketim kırıldı. Ne yapacağım? Arkadaşlar yani uçtu, uçup kaçıp fom, fom olmaya gerek yok. Buradan buraya bir Fibonacci dizisini çizdim. Tabi düzeltmenin düzeltmesine de girebilirsiniz ama çok önermiyorum. Ee, yani bir, en az bir saatlikte bakarsanız daha efektif olacaktır. Buralardan artık işleme girersiniz. Ha, ama ben biraz daha ya ben milimetrik çalışmayı seviyorum derseniz de aynı fraktal aynı şekilde sizin karşınıza çıkacaktır. Eğer ki piyasa şartları el verirse. Şimdi on beş dakikada buradan zaten maliyetlenecektiniz arkadaşlar. Bu da ekstra bir trik olsun buraya kadar gelen ve izleyen arkadaşlara. Şimdi on beş dakikada aynı grafik mevcut mu? Mevcut. Kırmış. Ondan sonra ben ne bakacağım? Geldi. Şuralardan bir düzeltme bakacağım. Şuradan da bakabilirsiniz ama bu çok milimetrik. Yani bunu herkes hesaplayıp giremez yani. Buradan da aslında girebilirsiniz. Yani en milimetrik buradan olur ama e, şuradan da girseniz arkadaşlar. Şimdi bakalım. Şöyle bir short pozisyon atalım. Şuradan şuraya ha bire bir. Zaten burası. bire birden şuraya kadar kovalarsınız. Zaten kaç? bire üç aldınız çıktınız arkadaşlar. Mevzu bu kadar. Çok da uzatmak istemiyorum. Bunun üstüne zaten eklemeler yapacağız. Ancak genel itibariyle piyasa gözlemi ve işte düzeltmelerde işleme girmek bu, bu şekilde arkadaşlar. Şimdilik kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Adios.